Herkese merhaba arkadaşlar. 25 Ekim 2022 Salı Diyarbakır yarış programı tahminleri ve analizleriyle sizlerle birlikteyim değerli dostlarım. Diyarbakır'da yarın 9 koşuluk bir yarış programı olacak ve 2 altılı ganyan var. Biz daha çok 4. koşuyla birlikte başlayacak olan ikinci altılı ganyana yaptık çalışmalarımızı ve yoğunlaştık diyebilirim. Umarım faydalı tahminler olur ve kazandırmak sizlere nasip olur değerli dostlarım. Evet, 76 lira 80 kuruşluk bir Diyarbakır kuponu aktaracağım sizlere. Bir adet bankom olacak değerli dostlar. Evet, tahminlerime geçmeden önce kanalımıza destek bekliyorum. Videonun hemen altında bulunan kırmızı abone ol butonuna, ki ücretsizdir arkadaşlar, tıklayarak kanalımıza abone olur, takip edebilirsiniz ve beğen butonuna basarak da videonun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden herkese çok teşekkür etmek istiyorum değerli dostlarım. Yavaş yavaş tahminlerime geçiyorum. Evet, ikinci altılı ganyan dedik. İlk ayak şartlı 5-1 mücadele olarak yapılacak. 3 yaşlı Arapların 1200 metre kum pist yarışı olarak gerçekleştirilecek. Burada ilk şansı 2 numaralı Göbekli Tepe Ağası'na vermek istiyorum. Ferit Yardımcı biniyor bu safkana. Seri ve kaçak bir isim, son startında ekürüsü Berkay fırtınasına geçilmiş ve ikinci kalmıştı. Bu safkan önde boş kalabilir. Beyaz bayrak aynı yarışı izlettirebilir bizlere. Göbekli Tepe Ağası ilk şans vereceğimiz isim. Berkay Fırtınası ile de ekür olarak start alıyor. Bu iki isim en son yarışlarında ekürü ekürü yarışı birinci ikinci tamamlamışlardı. 8 numaralı Karapınar Aslanı ile devam etmek istiyorum. Yusuf Cengiz biniyor bu safkana. Son yarışını Ankara'da 1300 çimde yaptı ve 9.lukta yer buldu. Safkanın çim pisti olmadığı için bu yarışını ölçü almıyoruz. Bir yarış önce Diyarbakır'da çok gerilerden dışarıdan harika bir sprintte 3. olmayı başarmıştı. Sonlarda etkili ataklarıyla kazanabilir. Yarın ikinci şansı 8 numaralı Karapınar Aslanı'na vermek istiyorum. 5 numaralı Bülent Bra diyeceğim. Burak Bektaş biniyor. Bir turbo temsilcisi. Diyarbakır pistini seven bir safkan. Son yarışında ekürlerin arkasında 3. kalmıştı. Yarın biraz daha önlerde gidecek. Çünkü kaçak at fazla yok. Göbekli Tepe Ağası'nın ensesinde olacak bir isim. 5 numaralı Bülent Bra 3. şans vereceğimiz isim oluyor. 6 numaralı Gece Bey diyeceğiz. Dikkat edilmesi gereken safkanlardan bir tanesi. Bu safkana Mehmet Emin Doğan biniyor. Start problemi olan bir safkan. Son yarışında 10 boy startta kalmıştı. Son 3 yarışında ise çim pistte de Adana'da ve Ankara olmak üzere yarışlarını gerçekleştirmişti. Kum pisti seven bir isim. Özellikle ilk yarışlarında Şanlıurfa pistinde çok başarılıydı. Dış kulvardan etkili ataklarıyla gelen bir isimdi. Diyarbakır pistinde yarın ilk defa koşacak. Eğer ki starttan çıkarsa bir sürprize imza atabilir. 6 numaralı Gece Bey isimli safkana kesinlikle dikkat arkadaşlar.
İlk ayak için sıralamamız 2, 8, 5 ve 6 şeklinde oluşmuş oldu. Geçiyoruz ikinci ayağa. Adalet Kupası koşusu kısa vade 6-3 ve yukarı İngilizlerin 1700 metre kum pist yarışı. Burada değerli dostlarım baktığımız zaman yarışın başında 1 numaralı My Head, 7 numaralı Neos ki bu safkan İzmir'den geldi, 3 numaralı Yılmazan ve bunlara 4 numaralı Aslan Adam da katılmak isteyebilirler. Tahminen Aslan Adam 3. 4. takip edecektir bu yarışı arkadaşlar. Evet, İlk şansı ben 4 numaralı Aslan Adam'a vermek istiyorum. İsa Katar biniyor bu safkana. Son yarışını Diyarbakır'da 2000 metre mesafede yapmıştı. Çok seri bir isim olan Demented yarışı önde çok bölünce yarışı gerilerde tamamlamak zorunda kaldı. Dediğim gibi Aslan Adam yarın 3-4 gibi takip edecektir. Sonlarda yapacağı ataklarla da yarışı lehine çevirebilecek kapasiteye sahip. Bu yüzden 4 numaralı Aslan Adam'a ilk şansı vermek istiyorum. 2 numaralı Takip Et Beni. Mustafa Işık binecek. İkinci şans vereceğimiz isim Diyarbakır pistini çok seven bir safkan. Son yarışını 2000 metre mesafede yapmış ve kazanmayı başarmıştı. Yarışın hızlı gidecek olması safkanın lehine olacak arkadaşlar. Takip Et Beni de ikinci şans vereceğimiz isim. Evet, burada 5 numaralı bir İtusan var. Yusuf Cengiz binecek bu safkanı da. Son startını Diyarbakır'da 2000'de açık 3-1 mücadelede koşmuştu. Takip Et Beni isimli safkanın ikinci olduğu yarışta bu isim dördüncü kalmıştı. Rakiplerinin en ufak hatasında devreye girebilir. Bu safkana üçüncü şansı veriyoruz. Burada önereceğimiz son isim 155 günlük bir aranın ardından piste çıkacak olan 10 numaralı Roşata isimli safkan olacak. İstirahatli bir şekilde bu yarışa gelen safkan kesinlikle kuponlarda bulunsun değerli dostlarım. Sıralamamız ikinci ayak için 4, 2, 5 ve 10 şeklinde. Geçiyoruz altılı ganyanın 3. ayağına. Evet, 3. ayak maiden dişilere mahsus bir yarış olarak yapılacak. 3 yaşlı Arapların 1200 metre kum pist yarışı. Evet, gerçekten zor bir koşu arkadaşlar. Derecelerin hemen hemen birbirine yakın olduğu bir yarış. Tabii ki biliyorsunuz doğuda derece bazen de kar etmiyor. Bunu da bilgisini verelim. Tabii ki biz derecelere hem bakıyoruz hem de kar etmediğini biliyoruz. Fakat yine de bir atın daha iyi koşacağını derecelerinden anlayabiliyoruz arkadaşlar. Evet, 10 numaralı Mukaddes Tumbul'la başlamak istiyorum. Mustafa Işık idaresinde piste çıkıyor. Son yarışını Diyarbakır pistinde 1200 metre mesafede yaptı ve 1200'ü 1.28.09 derece ile tamamlamıştı ve rakibinin yarım boy arkasında ikinci olmuştu. Bu safkan 15. starttan çıkmasına rağmen dışarıdan çok kuvvetli gelen bir isim olmuştu. Safkan'da apranti kilo indirimine de gidilmiş. En son İsa Köz idaresinde start alan safkan Mustafa Işık idaresinde olacak. İlk şansı 10 numaralı Mukaddes Tumbul'a vermek istiyorum. 8 numaralı Kuş Konmaz diyeceğiz. İkinci şans vereceğimiz isim Mert Melih temsilcisi Ferit Yardımcı idaresinde pistte olacak. Son yarışını Diyarbakır 1200'ünde yapmıştı ve 5. elde ederken sonlarda vites yükselttiği de görülmüştü. Sağdan 5. olarak ayrılan safkan yarın kesinlikle ihmale gelmez arkadaşlar. Usta jokeyi Ferit Yardımcı'yla. Burada 3 numaralı Gülbahar Kızı. Benim sürpriz beklediğim ilk isim olacak Gülbahar Kızı. Bu safkan Yusuf Cengiz biniyor bu safkana. Son startını Adana Çim'inde 1300'de yapmış. Altıncılık elde etmişti. Ve bu altıncılığı elde ederken gerçekten aksiyonları gayet de güzeldi. Ondan önceki yarışını Diyarbakır'da koşan bu safkan sağdan 10. olarak ayrılmasına rağmen takibimize takılmıştı yaptığı aksiyonlarla. Yani son 200'e kadar değerli dostlarım bu Gülbahar Kızı birincilik mücadelesine yakın bir yerdeydi Diyarbakır'da. Son Adana yarışından bahsetmiyorum. Adana yarışından bir önceki yarışında birincilik mücadelesine yakındı son 200'de. Hafiften temposu düştü ve 10. sırada tamamladı. Bu safkan Diyarbakır'ı seviyor. Yusuf Cengiz dersine sürprize imza atabilir. Gülbahar Kızı 3. isim. Burada dikkat edilmesi gereken diğer bir isim ise 5 numaralı İlk Gelin. Hikmet Sarıdal biniyor bu safkana. İzmir'den geldikten sonra ilk yarışında Diyarbakır'da 1200'de çıkmış ve sonlarda dış kulvardan yaptığı etkili ataklarıyla 6.lık elde etmişti ve ki bu yarış şartlı 3 bir mücadeleydi arkadaşlar. Daha keskin ve dişli rakipleri vardı. Kesinlikle kuponunuzda 5 numaralı İlk Gelin'e yer verin. Daha sonra 4 numaralı Hifron Kızı ve 9 numaralı Lavina Çiçeği kuponlarda bulunması gereken diğer isimler olmuş oldu. Sıralamamız 3. ayak için 10, 8, 3, 5, 4 ve 9 şeklinde. Arkadaşlar kuponlarımızı verirken sıkı çalıştıktan sonra, idman pisti görüntülerine baktıktan sonra ve derecelerine de baktıktan sonra, yani tüm faktörleri elimizden geldiğince incelemeye çalışıyoruz ve böyle tahminlerimizi veriyoruz ve açıklamasına kadar herkese aktarıyorum ki bu safkanı neden verdiğimi, ki insanlar demesin ya arkadaş bu adam veriyor ama kafadan atıyor demesinler. Hiç boş safkan vermek istemiyorum. Tabii ki at yarışı o gün atın keyfi olmaz, gelmez. O ayrı bir mesele arkadaşlar. Evet.
Yavaş yavaş 4. aya geçelim. 4. ayak handikap 13 bir mücadele olacak. 3 ve yukarı İngilizlerin 1800 metre kum pist yarışı. Evet, bu ayakta sizlere bir banko vereceğim arkadaşlar. O isimse 13 numaralı Summer Solo olacak. İsa Akyavuz biniyor Summer Solo'ya. Son yarışını Diyarbakır pistinde 1700 metre mesafede yaptı ve şartlı 3 bir mücadelede start alan Safkan sağdan ne kadar da gerilerde bir beşincilik elde etse de sonlarda yaptığı ataklar gerçekten çok etkiliydi. Biz tabii kuponlarımızı yaparken gerilerde de bitirse Safkan'ın sonlardaki ataklarına, direncine ve sprintine de bakıyoruz. Ve bu atakları bizi tatmin etti. Ve ayrıca şunu da parantez içinde belirtmek istiyorum. Summer Solo da takibimizde olan bir safkandı. İsa Akyavuz'u üzerine bindirmişler. Ben İsa Akyavuz'la 13 numaralı Summer Solo'nun ideal rakipleri yanında kazanacağına inanıyor. Sizlere 13 numaralı Summer Solo'yu günün bankosu olarak önermek istiyorum. Umarım bizi yanıltmaz arkadaşlar. Summer Solo'yu banko verdik. Geçiyoruz Altılıgan'ın 5. ayına. Maiden dişilere mahsus bir yarış. 3 yaşlı Arapların 1200 metre kum pist yarışı. Evet, burada da bir adet banko önereceğim sizlere. Düzeltiyorum. Sürpriz isim önereceğim. Telaffuzda affola arkadaşlar, bazen yayının heyecanıyla kelimeleri de birbirine karıştırabiliyorum. Sürpriz bir isimden bahsedeceğim. O isme kesinlikle dikkat. Tabii ki ön plana çıkan isim burada 9 numaralı Sakartay. Fesih Çetinbaş biniyor bu safkana. Kazanmaya yakın bir isim olarak görüyoruz. Son yarışını Diyarbakır 1200 metre mesafede yapmıştı ve sonlarda dışarıdan yaptığı ataklar çok etkiliydi. 1200'ü 1.29.69 ile bitiren safkan fotoyu önde geçmeye yakın isim, ilk şansı veriyoruz. Son yarışındaki aksiyonları gayet güzeldi arkadaşlar. 2 numaralı Dezihat'la devam edeceğiz. Abdullah Çankaya idaresinde piste çıkıyor. Dezihat son yarışını ilk defa Diyarbakır pistinde koşarak yaptı ve dışarıdan önlere doğru akıp gelmiş. Yarışı ikinci sırada takip edip rakibiyle lüt yapmıştı. Dördüncü sırada tamamlamıştı yarışı. Yarın önde boş kalabilir arkadaşlar. Dezihat ikinci kulvardan çıkıyor. Bizlere bir beyaz bayrak aynı yarışı izlettirebilir. 2 numaralı Dezihat'a ikinci şansı veriyorum. Burada bahsettiğim isim 10 numaralı Starliçe arkadaşlar. Ahmet Hasan Bayar idaresinde piste çıkacak Starliçe son yarışını Adana çiminde 1300 metre mesafede yaptı ve 6. olurken yaptığı aksiyonlarla beğenimizi kazandı. Bu safkan yarın bir sürprize imza atabilir. 10 numaralı Starliçe isimli safkana kesinlikle dikkat. Burada önereceğimiz son isim rakiplerinin eksik koşması durumunda son yarışında pistin dışından yaptığı aksiyonlarla 7.
Olmasına rağmen beğenimizi kazanan 8 numaralı Ramize arkadaşlar. Ferit Yardımcı idaresinde bu safkana son şansı vermek istiyorum. Sıralamamız 9, 2, 10 ve 8 şeklinde oluşmuş oldu. Evet, geçtik son ayağa. Son ayak şart 3 bir mücadele olarak yapılacak. 4 ve yukarı Arapların 1800 metre kum pist yarışı. Evet, 14 safkan kayıtlı bu yarışta. İlk şansı 5 numaralı Yalaz Bey'ine vereceğiz. Yalaz Bey'i İsa Katar idaresinde pistte olacak. Son yarışını Elazığ'da 2000 metre mesafede yapmıştı. Önlerde gitmeyi seven kaçak bir isim. O gün Baba Medet önde kaçmış. Bir müddet ikinci sırada Yalaz Bey yarışı takip etmişti arkadaşlar. Aksiyonlarındaki değişiklik gerilese de bizim gözümüzden kaçmadı arkadaşlar. Ve yarınki koşacağı gruba baktığımızda birkaç sivrilen safkan var. O safkanlar da biraz eksik koşarsa Yalaz Bey için belki de çok rahat bir yarış da olabilir. Bu yüzden bir beyaz bayrak aynı yarışı da izlettirebilir bizlere 5 numaralı Yalaz Bey'i. 9 numaralı Göktekinoğlu rakip noktasında tuttuğumuz bir isim. Zaten takibimizde olan bir isimdi. Ferit Yardımcı biniyor bu safkana. Bu safkan iki yarıştır öneriyoruz arkadaşlar. Sürprizde öneriyoruz ve takip ettiğimiz için. Çünkü aksiyonlarında yavaş yavaş düzelme meydana gelmişti. Son iki yarışında tabelaya giremese de baktığım zaman yarın dişine göre rakipleri var. Bu sefer Ferit Yardımcı'yı bindirmişler üzerine. Daha şanslı olacak. Muhtemelen önde kaçacak olan Yalaz Bey isimli safkanı takip edecektir arkadaşlar. 9 numaralı Göktekin oğlunu. Yani yarışın başında şöyle şekillenmesini düşünüyorum. 5 numaralı Yalaz Bey önde kaçar. Göktekinoğlu ve Şenhan da onu takip eder diye düşünüyorum. Yarışın gidişatı böyle şekillenecektir. Yalaz Bey'inden tabii ki çok farklı bir yarış bekliyoruz. Son ayaktaki sıralamamız 5 ve 9 şeklinde oluşmuş oldu değerli dostlarım. 76 lira 80 kuruşluk bir kuponla karşınızda olduk. Umarım faydalı bir tahmin programı olmuştur. 2 gündür bu programa çalışıyoruz. TJK'nın sitesinden. Umarım kazandıracağımız bir yarış günü olur. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.